Gençler, bir soru bir nette birlikteyiz. Özdebir A Y T'den bir trigonometri sorusu. Verilen bilgiye bakalım. on beş tane birim karemiz var. Peki yeşil boyalı bölgenin alanı mavinin kaç katı? üç katı. Yani alana ben eğer S dersem burası üç S olur. Toplamda bakın dört S'imiz ne kadar? on beş. Burada bir tane S'i bulalım. O zaman her iki tarafı dörde böldüm. on beş bölü dört olur. Peki biz şuradaki uzunluğun kaç birim olduğunu biliyoruz. üç. Burayı bilmiyoruz. Ona da A diyelim. O zaman üç çarpı A bölü iki eşittir kaçmış alanımız? on beş bölü dört. Peki ben burada o zaman A'yı yalnız bırakıyorum. ikiye böldüm, ikiye böldüm. Burası iki oldu. Her iki tarafı üçe bölersem buradan da on beş bölü altı değeri gelecektir. Peki buradan da şöyle yazalım bir kere daha. üçe böldüm. beş. üçe böldüm. Buradan da beş bölü iki değeri gelecektir. Ne istenmişti? Kotanjant C D A. C D A. Bakın buraya ben alfa dersem Z kuralından burası ne olacaktır? Şöyle bakın bir tane Z'miz var. Burası alfa olur. Dolayısıyla o zaman şimdi kotanjanta bakalım. Kotanjant alfamız komşu üç birim. Karşısı A'ydı, yani beş bölü iki oldu. Ters çevirip çarparsam üç kere iki altı. altı bölü beş olacaktır. Doğru cevabımız D'dir.